Virginia WOOLF. Aynadaki Kadın. Bir Yansıma. İnsanların nasıl çek defterlerini ya da korkunç suçlarını itiraf edildiği mektuplarını ortalıkta açık bulundurmamaları gerekiyorsa, odalarında da ayna bulundurmamaları gerekir. O yaz günü, öğleden sonra koridorda asılı duran büyük aynaya bakmaktan alamıyordunuz kendinizi. Kaderin düzenlemesiydi bu. Oturma odasındaki divanın gerisinden bakan biri, İtalyan stili bu aynada sadece karşıdaki mermer masayı değil, daha ötede kalan bahçenin bir ucunu da görebilirdi. Büyük çiçek sıraları arasından uzanan uzun çim yolu da aynanın altın yaldızlı çerçevesiyle kesilip yok olana dek izleyebiliyordunuz. Ev boştu. Bu da size oturma odasındaki tek kişi olduğunuz için, hani şu çimenler ve yapraklarla örtünüp en ürkek hayvanları bile, porsuk, susamuru, yalı çapkını, gözleyebilen doğa aşıkları gibi kendinizi göstermeden rahatça hareket etme fırsatı veriyordu. O öğleden sonra oda işte böyle ürkek yaratıklar, ışıklar, gölgeler, sallanan perdeler, düşen çiçek yapraklarıyla, insan bakıyorsa hiç yokmuş gibi görünen şeylerle doluydu. Kilimleri, taş bacası, kırık kitap rafları ve kırmızılı yaldızlı vitrinli dolaplarıyla bu tipik, sessiz kır evi odası bu tür gizemli varlıklarla doluydu. Hepsi kuyrukları geride, parmaklarının ucunda zarif adımlarla sürünüyor, turnalar ya da pembeleri solmuş zarif bir flamingo sürüsü, yelpazeleri gümüş ışıltılı tavus kuşları gibi hayali gaga darbeleriyle oda boyunca fır dönüyorlardı. Bir de orada burada sanki bir mürekkep balığı ansızın silkinip ortalığı mora boyamış gibi ışıltı ve karaltılar vardı. Odanın da tıpkı bir insan gibi her yanını saran kendine özgün arzuları, öfkeleri, kinleri ve üzüntüleri vardı. Hiçbir şey 2 saniye bile aynı şekilde kalmıyordu. Dışarıya gelince, ayna girişteki masayı, ay çiçeklerini, bahçe yolunu öyle eksiksiz ve net gösteriyordu ki, sanki hepsi orada kendi gerçeklikleri içinde kaçınılmaz bir şekilde dondurulmuşlardı. Tuhaf bir zıtlık vardı. İçeride her şey değişim içindeyken, dışarıda kıpırtı dahi yoktu. İnsan bir buraya bir oraya bakmaktan kendini alamıyordu. Bu sırada sıcaktan tüm kapı ve pencereler açık olduğu için, aynadaki her şey nefesini tutmuş, ölümsüzlük boyutunda çıt çıkarmadan durduğu halde, odada sürekli bir soluma sesi duyuluyor, ardından da bir sessizlik oluyordu. Sanki bir insanın nefes alıp verişi gibi kısa aralıklarla bir duyulup bir yok oluyordu.
Evin hanımı Isabella Tyson, yarım saat önce üstünde ince yazlık elbisesi, elinde bir sepetle çim yol boyunca yürüyüp, aynanın yaldızlı çerçevesi dışına çıkarak gözden kaybolmuştu. Büyük olasılıkla bahçenin aşağı kısmına çiçek toplamaya, daha doğrusu yol geçen çiçeği, şöyle güzel, yaprağı bol sarmaşık cinsi bir şeyler. Belki de beyazlı morlu tomurcuklarıyla çirkin görünüşlü duvarları çepeçevre saran, her yerde açan şu güzel kokulu kahkaha çiçeklerinden toplamaya gitmişti. Dimdik duran yıldız çiçekleri, sert yapraklı Meksika bitkisi ya da gül ağaçlarının sütun gövdeleri üzerinde pırıl pırıl yanan ateş rengi güllerden çok bu büyüleyici, narin kahkaha çiçeklerini andırıyordu. Bu karşılaştırma, insanın bunca yıldan sonra onun hakkında ne kadar az şey bildiğini gösteriyordu aslında. 55-60 yaşlarında etten kandan bir kadının çelenk ya da ince bir filiz olması mümkün değildir ne de olsa. Bu tür karşılaştırmalara boş ve yüzeysel demek yetmez. Acımasız oldukları bile söylenebilir. İnsanın gözüyle gerçek arasında gidip gelen kahkaha çiçeği örneği düşünülünce acımasıza girerler. Bir gerçek olmalı, bir duvar olmalı. Yine de insanın bunca yıldır tanısa da Isabella ile ilgili gerçeğin ne olduğunu söyleyememesi, hala kahkaha çiçeği ve yol geçen çiçeği gibi laflar edip durması ne tuhaf. Gerçeklere gelince, evde kalmış olduğu, zengin olduğu birer gerçek. Bu evi satın alıp, şu an insanın gözleri önünde karanlık yaşamlarını sürdüren, kilimleri, koltukları, vitrinli dolapları, çoklukla dünyanın en ücra köşelerinden zehirli hayvan ya da doğuya özgü salgın hastalık tehlikelerine göğüs gererek kendi elleriyle bulup getirdiği de bir gerçek. Bazen insana üzerlerinde oturduğu, bir şeyler yazdığı, büyük bir dikkatle yürüdüğü bu eşyalar onu bizden çok daha iyi tanıyor gibi geliyor. Vitrinli dolapların her birinin küçük çekmeceleri vardı. Hemen hepsi kurdelelerle bağlanıp destelenmiş, lavanta ya da gül yapraklarıyla bezenmiş mektuplarla doluydu. Çünkü, gerçekleri sıralamaya devam ediyorsak, Isabella'nın bir vakitler pek çok insan tanıdığı, çok arkadaşı olduğu da bir gerçekti. Bunun içinde biri çekmeceleri açıp mektuplarını okuma kabalığını gösterecek olursa bulacağı pek coşkulu anın, buluşma kararlarının, buluşamamışsa kızgınlıkların izlerini taşıyan mektuplar, sevgi ve içtenlik dolu uzun mektuplar, kıskançlık ve azar dolu sert mektuplar, acı ayrılık kelimeleri olacaktı. Tüm tanışmalar, buluşmalar boşa çıkmıştı çünkü. Hiç evlenmemişti yani.
Yine de yüzündeki maskeye benzer, o ilgisiz ifade aşklarını borularla tüm dünyaya ilan edenlerden 20 kat daha fazla ihtiras ve tecrübe yaşadığını söylüyordu. Isabella ile ilgili düşüncelerin verdiği ağırlık, odasına daha gölgeli ve özgün bir hava vermiş, köşeler daha bir karanlık olmuş, koltuk ve masaların bacakları daha ince, uzun, resim yazısını andıran bir hal almıştı. Aniden bütün yansımalar bıçak gibi sessiz sedasız kesiliverdi. Aynada büyük kara bir şekil belirdi. Her şeyi kararttı. Masaya pembe gri damarlı bir deste mermer tablet yayıp gitti. Şimdi tüm görüntü değişmişti. Artık her şey tanınmaz, mantığa sığmaz, darmadağınık bir haldeydi. Bu tabletlerin hangi amaçla bırakıldığını anlamak mümkün değildi. Sonra yavaş yavaş mantıksal bir süreç devreye girdi. Onları işlemeye, düzenleyip sıraya koymaya, günlük herhangi bir olay dizisi içine oturtmaya başladı. En sonunda bunların mektuptan başka bir şey olmadığı anlaşıldı. Gelen postacıydı. Hepsi orada. Mermer masada ilk bakışta ışık ve renk yüklü, yarım kalmış, özümlenmemiş duruyor. Nasıl da sıraya konup düzenlendiklerini, genel görüntünün bir parçası haline geldiklerini ve aynadan yayılan o sessizlik ve sonsuzluk havasına girdiklerini görmek ilginçti. Orada öylece duruyorlar. Masadan ancak bir keski yardımıyla kazınabilecek gibi büyük bir ağırlık kazanmış, yeni bir gerçeklik ve öneme bürünmüşler. Bir yanılsama mı değil mi bilinmez. Sanki basit bir deste mektup değil de, ilahi gerçeğin kazındığı tabletler gibi görünüyorlar. İnsan onları okuyunca, Isabella hakkında, aslında hayat hakkında bilinecek ne varsa öğreniverecekti. Bu mermer görünüşlü zarfların içindeki sayfalar derin oyulmuş, içlerine yüklü anlamlar çentilmiş olmalı. Isabella gelecek, onları alıp her birini tek tek yavaş yavaş açacak, kelime kelime dikkatle okuyacak. Sonra da her şeyin sonunu görmüş, kavramış gibi derin bir iç çekecek. Zarfları küçük küçük yırtacak, mektupları desteleyip dolabın çekmecesine kilitleyecekti. Bilinmesini istemediği şeyleri saklamaya kararlıydı. Bu düşünce yeni bir konu getirdi gündeme. Isabella bilinmek istemiyordu. Fakat artık daha fazla kaçamazdı. Bu çok saçma, çok caniceydi. Bu denli saklanıyor, bir o denli de çok biliyorsa, insan onu eline geçen ilk aletle, hayal gücüyle uğraşıp açmalı. Şu an tüm düşünceler onun üzerinde yoğunlaşmalı. Onu bağlayıp oturtmalı.
Artık günlük şeylerle, söylenenlerle, yapılanlarla, akşam yemekleri, ziyaretler ya da kibar sohbetlerle vakit yitirmemeli. Ta ayakkabılarının içine girmeli. Ayakkabı deyince gerçekten de şu an içinde yürüdüğü ayakkabıları bahçenin aşağı kısmında görmek mümkündü. Çok dar, uzun, son moda görünüyorlardı. En yumuşak ve esnek deriden yapılmışlardı. Giydiği her şey gibi çok seçkindi ayakkabıları. Şu an bahçenin aşağısında, yüksek çalıların altında, makasını göğsüne dayamış, kuru çiçekleri, fazla uzanmış dalları kesiyordu. Güneş yüzüne vuruyor, gözlerinin içine giriyor, gözlerindeki ifadeye anlaşılmaz bir hava veriyordu. Alaylı mı, şefkatli mi, zeki mi, donuk mu anlaşılmıyor. Giderek kaybolan belli belirsiz şeklini, göğe bakan güzel yüzünü görebilirdiniz. Belki de çiçekler için yeni bir örtü ısmarlaması, Johnson'ın dul eşine çiçek göndermesi, gidip Hippisley'leri yeni evlerinde ziyaret etmesi gerektiğini düşünüyordu. Bunlar akşam yemeğinde sözünü ettiği şeylerdi. Aslında akşam yemeklerinde söylediği şeyler bıkkınlık veren cinstendi. İnsanın yakalayıp kelimelere dökmek istediği hali daha bir derin. Beden için nefes almak neyse, zihin için aynı görevi gören, mutluluk ya da mutsuzluk diyebileceğimiz o haliydi. Bu söylediklerimizle mutlu olması gerektiği iyice açıklığa kavuşuyor. Zengindi, seçkindi. Pek çok arkadaşı vardı. Her yeri gezmiş. Türkiye'den kilimler, İran'dan mavi çömlekler almıştı. Makası elinde, dantelimsi bulutlar yüzünü gölgelerken, sarkan dalları kesmek üzere durduğu yerden dört bir yana yol yol mutluluk yayılıyordu. Tam o anda hızlı bir makas darbesiyle yol geçen çiçeğinin dalını kesti, dal yere düştü. Düşmesiyle de odaya biraz ışık girdi. Artık varlığının biraz daha derinliklerine inebilirdi. Aklı o an güzel duygular ve pişmanlıklarla dopdoluydu. Fazla uzamış bir dalı kesmek onu üzüyordu. Çünkü bir zaman bu dalda canlıydı. Yaşam çok önemliydi Isabella'nın gözünde. Bu arada elbette dalın düşüşü gün gelip kendisinin de öleceğini, her şeyin faydasızlığını, yok olmanın kaçınılmazlığını hatırlatıyordu. Fakat bu duygudan hemen silkinip anında iyimserliğini takınarak hayatın kendisine hiç de kötü davranmadığını düşündü. Evet, kendisi de yok olacaktı ama toprağın üzerinde tatlı tatlı çürüyüp yavaş yavaş menekşe köklerine karışmışçasına.
Bunları düşündü bir süre. Düşüncelerini sessizlik bulutları içinde hapseden ağzı sıkı insanlardan olduğu için hiçbir düşüncesini şekillendirmeden öylece düşüncelerle yüklü duruyordu. Zihni odası gibiydi. Işıklar bir vurup bir çekiliyor, fır dönüyor, dans ediyor, kuyruklarını savuruyor, yollarını seçiyorlardı. Derken tüm varlığı yine odası gibi derin bir bilgi, dile gelmemiş bir pişmanlık bulutuyla yıkandı. Sonra kilitli çekmecelerle, mektuplarla doldu. Dolapları gibi. Sanki bir istiridyeden söz eder gibi onu kırıp açmaktan söz etmek, bunun için en iyi, en bulunmaz, en usta aletleri değil de ele ne geçerse onu kullanmak fikri ne saçmaydı. Hayal etmeliydi. İşte orada, aynanın içindeydi Isabella. İnsanı irkiltiyordu bu. Önce iyice seçilemeyecek denli uzaktaydı. Duralıya duralıya, şu gülün kökünü sağlamlaştırıp, bu pembe gülü alıp, kokluya kokluya ağır ağır yaklaşıyordu. Hiç durmadan yaklaştı. Giderek aynada daha da büyüdü, büyüdü. Aklının içini okumaya çalıştığımız kişi haline geldi her şeyiyle. Yavaş yavaş gerçeklik kazanıyor. Keşfettiğimiz tüm özellikler bu görünür bedende yerini alıyordu. Gri yeşil bir elbisesi, uzun ayakkabıları, sepeti, boynunda da parıldayan bir şey vardı. Öyle yavaş yaklaşıyordu ki, aynadaki görüntüyü bozmuyor, sadece kibarca kendisine yer açmalarını ister gibi diğer cisimleri hafifçe oynatarak yerlerini değiştiriyor, araya yeni bir şey yerleştiriyordu. Aynada beklemekte olan mektuplar, masa, çim, patika ve ay çiçekleri ayrılıp aralarından kendisinin seçebileceği bir yer açıldı. Sonunda oraya, koridora varmıştı. Pat diye durdu. Masanın yanında durdu. Hiç kıpırdamadan durdu. Ayna hemen üzerine onu sabitleştirir gibi görünen bir ışık yaydı. Önemsiz, yüzeysel şeyleri yakıp yok eden, sadece gerçeği açığa çıkarmaya yarayan bir asitti sanki bu. Büyüleyici bir görüntü oluştu. Üzerindeki her şey düştü. Bulutlar, elbise, sepet, elmas, sarmaşık mı kahkaha çiçeği mi demiştik, her ne varsa. İşte herkesin altındaki sert duvarda ortaya çıkan. İşte kadın olduğu gibi ortadaydı. Acımasız ışık altında çırılçıplak duruyordu. Hiçbir şeyi yoktu. Tümüyle boştu Isabella. Hiçbir düşüncesi yoktu. Hiçbir arkadaşı yoktu. Hiç kimseye aldırmıyordu.
Mektuplarına gelince, hepsi faturaydı. Bakın, orada yaşlı, bir deri bir kemik, damarlı ve kırışıklıklar içinde kat kat boynu, sivri burnuyla dururken onları açmaya yeltenmiyordu bile. İnsanlar odalarında ayna bulundurmamalıdırlar. Son.